Merhaba arkadaşlar, Knittherapy'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü modeli öreceğiz. Her modele, her projeye yakışabilecek bir model. İpim Nako Elite Baby, güzel bir limon sarısı. Tığım da 3 milim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Zincirlerimiz 4 artı 4 olarak modelimiz devam edecek. Hemen şöyle öncelikle 27 tane zincir çekeceğim. Dediğim gibi 4 ve katlar olmak üzere en sonda 3 tane zincirimizi fazla çekiyoruz kenar için. Bu şekilde 27 tane zincirimi çekeceğim. Sizler yapacağınız modele göre zincirinizi arttırabilirsiniz. Evet, bu şekilde zincirimi çektim. Dediğim gibi yapacağınız projeye göre zincirinizi arttırabilirsiniz. İpimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncüye ip alarak bu şekilde 1, 2, 3 defa da çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe 1, 2, 3 defa da çektim. İpimi aldım. Yanındaki ilmeğe bakın ilmek atlamıyoruz. 1, 2, 3. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. Zincirlerimizin üzerine 3 defa da çektiğimiz bütün trabzanlarımızı üzerinden geçelim. Bakın 3 defa da çekiyorum. Evet, bu şekilde trabzanlarımı ördüm. İkinci sıramızda 1, 2, 3 tane zincirimizi çekiyoruz ve geriye dönüyoruz. İpimi aldım. Bakın baştaki ilmeğe batmıyoruz. Hemen yanındakine yine 1, 2, 3 defa da çektiğim trabzanımı ördüm. Tekrar ipimi aldım. Yanındakine 1, 2, 3. Tekrar ipimi aldım. 1, 2, 3. Bu bizim kenar trabzanlarımız. Bakın 1, 2, 3 zincirle beraber 4 sayıyoruz.
Evet. 1, 2 zincir çektikten sonra ipimi alıyorum. Bakın 1, 2, 3, dördüncüye. 1, 2, 3, dördüncüye batarak 1, 2 ve 3. 3 defa da çektim. Tekrar 2 zincir, ipimi aldım. Aynı yere tekrar batarak 1, 2, 3. 2 zincir, ipimi bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 2 zincir, aynı yere bir daha batarak 1, 2, 3. Bu şekilde çatallar yapıyoruz. 1, 2 zincir, 1, 2, 3, dördüncüye 1, 2, 3 defa da çektim. 2 zincir, aynı yere bir daha batıyoruz. 1, 2 zincir, 1, 2, 3, 4. 1, 2, aynı yere yine bakın 4 tane bu şekilde çatal ördük. 2 zincir çekiyoruz. Bakın 1, 2, 3, dördüncüye 4 tane trabzanımızı yapalım. Yine üçlü olarak 1, 2, 3 zincirimi çekip 3. sırama dönüyorum. Bakın 1, 2, 3. sırama, baştakine değil yine burada trabzanlarımızı 3 defa da çekiyoruz. Evet, bu şekilde kenar zincirimizi, trabzanlarımızı oluşturduk. Şimdi burada fıstıklarımızı yapacağız. 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Şu çatalın içine bakın şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere ip çektikten sonra bakın bu şekilde fıstıkları toplayıp bir zincirle sıkı bağlıyorum. 1, 2 tane zincirimi çektim. Şu iki çatalın arasındaki boşluğa sık iğne ile kapattım. Tekrar 2 zincir. Yine diğer çatala geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birlikte topladım. Bir zincirle sıktım. 1, 2 zincir çekip şu boşluğa sık iğne yaptım. Gördüğünüz gibi örgümüz çok kolay ve örmesi de bir o kadar zevkli. 2 zincir. Yine bakın çatala geldim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Birlikte topluyorum. Bir zincirle bağlıyorum. 1, 2 zincir. Şu aradaki boşluğa sık iğne. 2 zincir. Yine son olarak bir tane daha buraya yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Birlikte toplayıp bir sıkı zincirle bağlıyorum. 1, 2 zincir çekip bakın hemen buradaki aynı bu başta yaptığımız gibi 2 zincirden sonra burada üçlü trabzanlarımızı yapacağız. 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Son olarak zincirimizin içine batıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde 3. sıramızı da tamamlamış oldum. 4. sıramıza geçerken yine 1, 2, 3 tane zincirimi çekip sıramı döndürüyorum. Baştaki ilmeği değil yanındakine, kenar trabzanlarımız hep aynı oluyor. 3 defa da çekiyoruz.
Bir sıra modelimizi kurduk. İkinci sırayı da nasıl kuracağımızı göstereceğim sizlere. Bu şekilde yapacağınız projeye göre rahatlıkla yapabilirsiniz. 2 zincir. İlk sırada yaptığımız gibi çatallarımızı yapacağız. Bu sefer fıstıklarımızın bakın bu şekilde tepesine batarak yine 3 defa da çekiyoruz. 1, 2. Yine aynı yere batarak 1, 2, 3. Bakın fıstıkların tepesine yine çatalları yapacağız. 2 zincir. Araya batmıyoruz. Direkt bakın fıstığın tepesine. 1, 2, 3 defa da çekiyoruz çatalları yaparken. 2 zincir, yine aynı yere devam ediyoruz. 1, 2 zincir. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir sıra şimdiki yaptığım gibi çatalları yapıyoruz. Bakın aynı yere batıyorum. 2 zincir, 2 zincir, 1, 2 zincir yapıp bakın buradaki trabzanlarımızı yapalım. Dönüşte de yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapalım. Evet, trabzanlarımı yine yaptım. Bir sıra çatalları yaptıktan sonra burada yine iki zincirimizi çekiyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. İkinci sıra nasıl kurulduğunu gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın hepsini birlikte çekip bir sıkı zincirle bağlıyoruz. 1, 2 zincir çekip şu boşluğa sık iğne, 2 zincir çekip yine buraya fıstığımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Yine 1, 2 zincir çekip yanındaki boşluğa bir sık iğne. Bakın sıramız, ikinci sıramızda kurduk. Bu şekilde devam ediyor örgümüz. Bu sırayı da birlikte tamamlayalım. Başta da söylediğim gibi yapacağınız projeye göre büyüklüğünü, küçüklüğünü 4 ve katları olmak üzere ayarlayacaksınız. İpimi alıyorum. Yine bir fıstık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Birlikte toplayıp bir zincirle bağlıyorum. 1, 2 zincir çekip yandaki boşluğa sık iğne. Tekrar 2 zincir, bir fıstık daha yapacağız. 5 ve 6. Birlikte topluyorum. Bir zincirle bağlayıp 1, 2 zincir çekip tekrar 3 defa da çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. Çok zevkli örmesi var arkadaşlar. Eğer modellerimi beğeniyorsanız sizler de bana destek olmak için yorum ve beğeni atarsanız, abone olursanız sevinirim. Evet. Bakın ikinci sıra örgümüzü de kurduk. Bu şekilde yapacağınız projeye göre istediğiniz kadar büyütebilir, istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.